Ne desem dinlemiyor. Ne desem anlamıyor. Çünkü derdi anlamak değil, haklı çıkmak. Başka hiçbir şey bilmiyor. Yoruldum.
Oo, meşgulüz gene.
Olması gerektiği gibi.
Allah Allah. Ya bunca işinin gücünün arasında yeni meşgalen Nur'la benim hayatım mı?
İstersen Nur'un hayatı diyelim. Hatta biraz daha daraltıp Nur'un sorunları diyelim.
Sana mı kaldı lan onun sorunları?
Eğer o benimle paylaşıyorsa
Seni uyarıyorum, anlıyor musun? Bizim hayatlarımız senin eline yüzüne bulaştırdığın polise oyunlara benzemez. Kendine çok güveniyorsun. İşbirliğimize çok güveniyorsun ama güvenme. Eğer söz konusu Nur'sa benim sabrıma, aklıma, mantığıma güvenme. Çünkü Nur benim hayatıma girdiğinden beri bende akıl, fikir kalmadı. Anladın mı? Bende sadece yürek var, yürek.
sevindim. Çünkü sende ne varsa bende de aynısından var Yiğit.
Gene benden öncekilere benzemem teranesi. Eyvallah. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Kendini eşsiz, benzersiz zanneden herif. Ben de yiğitsem senin ense tıraşını göreceğim.
Kısmet Yiğit'ciğim. Kısmet.